Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün bu oyunun adını bile unuttum. Galericilik oyununa. Az önce bana mesaj geldi dedenizden miras kaldı diye.
Akıyor bu.
Onu da gösteririm, ekrana koyarım nasıl bir şey olduğunu. Siz şimdiden bir videoyu beğenin, kanala abone olun arkadaşlar. Siz videoyu beğenin, kanala abone olun. Dedemizden artan 388 bin lirayla şimdi neler yapacağımı göreceksiniz. Arkadaşlar bu arada videoyu GeForce Experience ile kaydediyorum. OBS bok gibi kaydediyor, donuyor. Önceden kayıtlar donmuyordu, şimdi donuyor niye?
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Size bir sikim anlamadım.
Bir sikimden anlamadım.
Müşteri gelsin artık, yoksa anasını. Arkadaşlar önceki gün müşteri gelmedi maalesef. Nasıl bir cenabetlikse artık. Şimdi yağmur yağıyor. Arabanın kendi kendine temizlenmesi lazım. Oy yapmışlar ha. Gideyim bir araba daha alayım, sokarım böyle işe ya. Tamam, araç pazarına geldim abi. Yağmur yağıyor bu arada. Güzel şöyle 400 bine. BMW kaç para? 647 bin. Polo. Bu olabilir aslında ya. 316 bin. Bir tane değişeni var. Polo mu lan bu? Aynen. Dayı kaç? 316 bin. Düz 300 bin anlaşalım, ne diyorsun? 300 bin. Doğru mu ya? 3 milyon verdi amına. Tamam verdi. Fark 2'ye. Satın aldım abi ya. İnşallah kazıklanmadık.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Tamam abi. Fiyatını da 300 bin aldık. 335 bin yazıyorum abi. 35 bin lirada karımız olsun amına.
A few moments later.
Aha. Vallahi geliyor. Amına koyayım. Güneşli havada gelmezsiniz, yağmurlu havada gelin. Hangi araba dayı? Çabuk söyle. Hadi hadi. İşimiz gücümüz var amına. Peugeot. Tamam sat ya. Bu arabanın çok müşterisi yok. Sat. Tamam sattım abi. 26 bin lira karımız oldu. Bunu da satarsak bugün 10 numara olacak. Abi ben bu arabayı kaç aldığımı unuttum ama yani.
Senin kafanı sikeyim.
İnşallah zarar etmemişimdir. Aha.
Oğlum sakin ol lan.
Dayı bu göbek ne amına koyayım ya. 327 bin. Kaç? 335 mi yazmıştım? Tamam sat ya. Sikerim, elimde kaldı araba.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi bana şöyle güzel bir araba lazım. Bir dakika dur ananı şimdi ya. Ha ne çaymış. Bunlardakilerin hiçbirine param yetmiyor. Yeten var da. Yüksek kalitede bir tane araba alacağım abi. Bakın şimdi alacağım arabaya bakın bakın.
Bak bak.
O E60 duruyorsa direkt alırım abi. Aha burada. Bakayım. Aha duruyor vallahi. Alsam mı acaba? Dur bakayım. Başka var mı? Bu kaç para istiyor? 7. Oğlum Passat'ı da alabilirim ha.
Dur bakayım. 150 bin. Abi eski arabalarda da çok rehavet yok ama E60'ın da yeri başkadır ya. Şurada bir Audi gözüme çarptı, bir dakika. Oy, bunu da alabilirim ha. Dur bakayım. Kaç para yazmış? 698 bin. Bu kaç para yazmıştı? 709 bin. Abi ya çok kararsız kaldım 3 arabasında ya. Birinden birini seçeceğim. BMW eski. Abi Passat'la Audi. Audi abi ya. Audi hem yeni hem de Volkswagen'den iyidir yani. 698 yazmışsın ablacığım. Sen bunu bana 670 bine bırakırsın ya. 670 bin. Orospu çocuğu. Fiyatı çok öldürdün. 680 bin. 680 son şansım. Tamam 685 bin son sikerim bak seni. Heh tamam. Adam al böyle. Tamam. Park 1'e satın aldım abi. Evet. Yeni arabamız geldi. Audi. Müthiş bir arabadır.
Tabii efendim.
Onayladım abi. Öf. 40 bin kar payı. Müthiş.
Kurşun iki buçuk mu?
Dur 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 dur. Dur sikerim, dur şöyle bak. Dayı yine mi sen ya?
Yine geldin ha. Allah belanı vermesin be oğlum.
Git artık be. Ne para varmış sende de. Siktir git yar.
Tövbe estağfurullah.
706 bin namına koyayım. Başka kapıya. Bir daha geldiğini görmeyeyim. Öf sen amına. Vallahi abla geldi. Tam dükkanı kapatacağım saatlere doğru. Ablacığım hoş geldin. O sırtındaki ne lan? Abla araba burada, sen nereye bakıyorsun ya?
Gözlerinin amına koy.
Lan oğlum siktirin gidin ya. 705 bin ne? Allah Allah. Git buradan. Git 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 git. Hadi koçum. Hadi gülüm.
Hadi gülüm, hadi gülüm.
Sırtına da deve koymuş salak karı. Çık buradan. O kadar ucuz araba mı verilir ama? Evet arkadaşlar, biz bu bölümümüzü burada bitirelim. Gördüğünüz gibi bir tane Audi A4 ve 93 bin lira ile videomuzu tamamlıyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok sevindirirsiniz. Bundan sonra videolar seri bir şekilde gelecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.